Lokma yemediler. Ama Yezid'in iftarına katılan Alevlere sesleniyorum. Yezid'in lokmasını yediler. Sözlerime son verirken Alişer'in, Zarife'nin rehberimiz olsun. Pir Sultan yoldaşımız olsun. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Özgür Demokratik Alevi Derneği.
Bakırtepe Çevre Platformu adına Sayın Sebat Yaraşır Hanımefendi buradalar. Duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere buraya davet ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Bakırtepe Çevre Platformu'nun aktivistlerindenim.